Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Ford pasif anahtarın anahtar pili zayıfladığında, aracın ekranında anahtar pili zayıf uyarısı verdiğinde pili nasıl değiştireceğimizi anlatmaya çalıştım. Ayrıca il dışında, sıkıntılı bir yerde, kırsal kesimde anahtarın pili tamamen biterse araca nasıl girip aracı nasıl çalıştıracağınızı anlatmaya çalıştım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, aracımızın pasif anahtarının pili zayıfladığında nasıl bir uyarı verdiğini kısa film tadında da olsa sizlerle eğlenceli bir video şekilde paylaşmaya çalıştım. Şimdi gelelim anahtar pilinin değişimine. Ben pil zayıf uyarısını ilk gördüğümde aracımın kitapçığını okudum. Sizler de aracınızın kitapçığını mutlaka okuyun. Sadece sahibinden koma koyarken aracın yedek anahtar kitapçığı mevcuttur demek için saklamayın. Bunları okuyun. Sonuçta bunlar araç kullanıcılarının bilgilenmesi, öğrenmesi açısından araçlarla beraber verilen yardımcı kaynaklar. Ben kitapçığı okuduğumda aracımın anahtarının CR 2032 kodlu 3 voltluk saat pili olarak tabir edilen pille çalıştığını öğrendim. Şimdi nasıl değiştirileceğini, bu da yine kitapçıkta mevcut. Sizlerle beraber görsel olarak beraber yapalım. Öncelikle anahtarın bu halka kısmında bulunan iki tane tırnağı içine doğru bastırarak buradaki Ford armasından çıkarıyoruz. Sonrasında içinde mekanik anahtar mevcut. Mekanik anahtarı da çıkarıp alıyoruz. Bunlarla şimdilik bir işimiz yok. Bir tane düz tornavida yardımıyla yine o halka kısmında bulunan delikten içeriye düz tornavidayı gönderiyoruz. Burada plastik bir tırnak var. O tırnağı tornavidayı çevirerek aşağıya doğru kanırtıyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi anahtarın kumanda olan kısmı ayrıldı. Burada plastik trim sökme aparatlarını kullanırsak daha iyi olur. En azından plastik aksama zarar vermez. Ben aracımı ikinci el aldım. Daha önceki sahibi muhtemelen buraları metal bir aletle zorladığı için hafif hafif izler oluşmuş.
Evet. Şimdi yavaşça ayırdığımda burada anahtarın kart kısmını ve pili görüyoruz. Pili yine tornavidamız yardımıyla kenarındaki bir boşluktan nazikçe yerinden çıkarıyoruz. Bu pillerde alt üst yönü önemli. Yine aynı şekilde yazılı kısmı alta gelecek şekilde pilimizi yerine takıyoruz. Burada şöyle bir hilal var. Önce bu tarafı yerleştirip artı kısmını, daha sonra eksisi zaten kartın üstündeki bu bacaklarda. Pil değişimini yaptık. Şimdi geri anahtarı aynı söktüğümüz şekilde geri topluyoruz. Evet, her yere oturdu. Mekanik anahtarımızı yerine koyuyoruz. Ve işlem tamam. Bu kadar. Ve kumandanın tuşlarına basarak çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Anahtarımızın pil değişimini tamamladık. Şimdi anahtarın pili tamamen bittiği zaman ne yapacağımızı beraberce izleyelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarımız işte pil yok. Basıyoruz. Kapıları açmıyor. Burada Ford pasif anahtarda şuralarda iki tane tırnak mevcut. İki yanında da. Bu tırnakları içeriye doğru bastırarak buradaki Ford armasını yerinden çıkarıyoruz ve içinden normal mekanik anahtar çıkıyor. Bu mekanik anahtarı alıyoruz. Aracımızın kapısına takıyoruz. Saat yönünde çevirdiğimizde aracımız açıldı. Şimdi aracı nasıl çalıştıracağız onu göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anahtarımız, mekanik anahtarı çıkardık içinden. Bu kapakla bir işimiz yok. Şöyle sizlerin daha iyi görebilmesi için direksiyonumu biraz öne alayım. Burada gördüğünüz gibi boşluk var. Normal arabalarda kontak anahtarının takıldığı yerde. Altındaki çentiğe bu mekanik anahtarın ucuyla şöyle hafiften kanıttığımızda bu kapak burada yerinden çıkıyor. Kapağı ve mekanik anahtarı bırakıyoruz. Pasif anahtarımızı buraya normal kontak anahtarı takar gibi oturtuyoruz ve marşa basıyoruz.
Aracımız çalıştı. Gördüğünüz üzere. Pasif anahtar pil değişimi ve pasif anahtarın pili tamamen bittiğinde aracı nasıl çalıştıracağımız videosu burada sona erdi. Umarım yolda kalan, başına böyle bir sıkıntı gelen bir arkadaşıma yardımcı olur. Benim için kendi içinden bir teşekkür etmesi bile yeterli ama videolarımızın öne çıkması ve daha çok kişiye ulaşması için yine siz videolarımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.